Hoş geldiniz diyelim. Bugün otelimizde yörük yemekleri, yörük kültürünü e, tanıtmak için bir çalışma yaptık. Akdeniz Üniversitesi'nde Orhan Hocam da yanımızda. Onun da bilgilerinden, tecrübelerine yararlandık. E, o da bizim için değerli. Amacımız burada bu unutulmuş veyahut da yöresel yemeklerimizin, e, coğrafi işaretli yemeklerimizin ve yörük kültürünün e, turistlere, yabancılara tanıtmak, anlatmak, Türk turizmine bir katkı sağlamak, Türk gastronomisine de bir katkı sağlamak. Amacımız tamamen bu. Bunun için de çok güzel renkli e, görüntüler çıktı. Kıyafetler de gördüğünüz gibi özel kullandık. Bu konuda Orhan Hocam'ın da söyleyecek şeyler vardır.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Ben e, hem davetiniz için hem de bu çok değerli girişim için hakikaten e, Halil Bey nezdinde e, bu konuya emek vermiş olan kültür e, efendim hazinesi olarak e, mutlaka daha yukarıya taşımalıyız. Yine Halil Bey'in ortaya koymuş olduğu aslında coğrafi işaretli ürünler konusu var. Antalya şu anda on sekiz coğrafi işaretli ürüne sahip. E, Türkiye genelde bin altı yüz civarında ürün sahip. E, bu coğrafi işaretli ürünlerin mutlaka büyük otellerin efendim seçkin müşterilerine sunulmasını da sağlamak gerekiyor. O vesileyle ben kırsal alanda yaşayanlar ve kırsal kültürün buralara taşınmış olmasından dolayı mutlu olduğumu ifade edebilirim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar dilerim.
Yabancı misafirleri tattıracağız. Onlardan feedback alacağız. İyi olacağı düşünüyoruz. Bugüne kadar hepsinden olumlu sonuçlar aldık.
Ne gibi etkileri olmuş oluyor mesela yabancı misafirlerden?
Şimdi insanlar tatilde bir kere farklılıkları görmek istiyor. Bir. İkincisi kendi kültürünü değil, bu ülkenin kültürünü görmek istiyor. Bu ülkenin kültürü de çok zengin. Biz de, ben de kırk bir yıllık şef olarak bu ülkenin kültürünü, gastronomi kültürünü, yemek kültürünü anlatmaya çalışıyoruz. E, bunu biraz tabii günümüze de uyarlıyoruz bazı yemeklerimizi. Bu şekilde çok olumlu sonuçlar alıyoruz.
İnşallah başarılar diliyoruz. Allah yolunuzu açık etsin bize.
Evet, teşekkür ederim. Ülkem adıma da bu çalışma için size destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. Hocam sergiliyorsunuz. Evet, amaç nedir?
Amaç şu, yörük Kültürümüz çok zengin, tarihsel zengin, bin yıllık tarihi var. Yörük Türkmenleri, daha doğrusu Türkler, Türklerin yemekleri bugün. E, tarihten bu yana otelimizdeki yabancı misafirlere bunları anlatmak, farklılıklarımızı anlatmak, turizmi çeşitlendirmek, Türk gastronomisine fayda sağlamak. Asıl hedefimiz bu. Evet.
Siz de şu anda herhalde turizmde deniliyor ki işte ürün çeşitliliği, ürün çeşitliliği. Siz de gastronomi konusunda bir farklılık kazandırıyorsunuz. Daha önceden de farklı bir e, jenerasyonlar yapmıştınız. Onlardan da bahsedebilir misiniz?
Evet, daha önce biliyorsunuz portakalla ürünü coğrafi işaretli ürünü gibi bir çalışma yaptık. Yine genel coğrafi işaretli ürünler yap- çalışması yaptık.
Hı hı.
Isparta yemeklerini yaptık, yöresel yemekleri. Burdur yaptık, Kayseri, Niğde yaptık. Bu tip çalışmalar yaptık. İli, otelimizde de zaten biz bu yörel, yöresel yemekleri illere bazında yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve önemli olan burada farklı yemeklerimizi misafirlerimize tanıtmak. Burada da misafirlerimiz, feedbacklerimiz gayet güzel. Bunun için konseptlerimizi bu doğrultuda çalışıyoruz. Çok çünkü değerli ürünler var.
Hı hı. Peki bugün mesela neleri görüyoruz? Yörüklerin öne çıkan yemekleri neler acaba?
Yani bugün aslında yörük yemekleri çok eski yemekler. Aslında biraz böyle kendi içinde olan yemekler, çok, çok dışarı çıkmayan yemekler.
Hı hı.
Tabii baş tacı yörüklerin birçoğunda keşkek, oğlak eti, bunlar çok e, ön plana çıkıyor. Yörüklerin peynir kültürü var aslında.
Hı hı.
Geçmişte Torosların dağlarında mesela mağaralarda yapılan peynirler var. Burada onlar da var. elli bir elli iki çeşit yemek çıktı hemen hemen tatlısı tuzlusu. Güzel bir çalışma çıktı ekipte.
Şimdi
Giriyoruz. Saldırıyoruz sana. Tamam, süper. Yakala. Bugün otellerimizde yörük kültürünü, göçen yemekleri çalışması yaptık. Ekibimizde gördüğünüz gibi kılık kıyafetlerini de kullanmaya çalıştık. Bunlar özel yörük kıyafetleri. Ee, burada yaptığımız yemekleri de biraz sonra tanıtacağız. Ekiple güzel bir çalışma yaptık. Otellerimizde yörük gecelerinin, yörük kültürünün, Türk kültürünün tanıtılması açısından bizim için çok değerli. Bütün meslektaşlarımıza bunu öneriyoruz.